Evde hayvan besliyorsan evden çıkarabileceğini biliyor muydun? Kulağa biraz deli saçması geliyor olabilir ama maalesef doğru. Burada bizim evden çıkmamıza neden olacak şey yönetim planı. Apartman yönetim planı hazırlanırken evde hayvan beslenmeyeceğine dair bir hüküm koyulduysa bu apartmanın anayasası gibi olduğu için tüm sakinleri bağlayıcıdır ve aksi bir davranış sizin yönetim planına uymama gerekçesiyle tahliye davasıyla karşılaşmanıza neden olabilir. Kat Mülkiyeti Kanunu on sekizinci madde açıkça yönetim planına uyulmasının bir yükümlülük olduğunu düzenlemiş. Diyelim ki yönetim planında bir yükümlülük yok. Ev sahibim veya diğer kat malikleri beni evden çıkarabilir. Evde kedi köpek besliyorsunuz diye sizi evden çıkaramaz. Ama eğer beslediğiniz hayvan tehlikeli bir türse bu durumda tespit davası ve takibinde bir tahliye davası açılabilir. Ama sırf titizliğinden çok havlar o, apartmanın huzurunu kaçırır gerekçelerle siz evde hayvan besliyorsunuz diye sizi tahliye edemez. Bu yüzden hep söylediğim gibi hak kaybına uğramamanız, kötü bir olayla karşılaşmamanız için önce kira sözleşmenizi, sonra yönetim planını dikkatle okumanızda fayda var. Haklarınızı ve onları nasıl koruyacağınızı öğrenmek için beni takip etmeyi unutmayın.